Parkta bir milyon T L değerinde altın ve döviz olan çanta bulundu. İyi davranışa bir maaş ikramiye.
altmış iki bin yedi yüz riyal, dört bin dokuz yüz yetmiş avro
Hatay'ın Altınözü ilçesinde belediye temizlik görevlisi, parkta bulduğu altın ve döviz dolu çantayı sahibine teslim etti. Duyarlı davranışıyla takdir toplayan görevliye bir aylık maaş ikramiyesi verildi.
edilmiş olup eksiksiz olarak e, duya, e, vatandaşımıza Salih Bostancıoğlu beyefendiye teslim etmiş bulunmaktayız.
Altınözü İlçe Belediyesi'nde temizlik işçisi olarak çalışan Necmettin Arvuloğlu, on beş Temmuz Milli İrade Parkı'nda temizlik yaparken sahipsiz bir çanta buldu. Kontrol ettiğinde, içinde yüklü miktarda altın ve döviz olduğunu fark eden belediye personeli Arvuloğlu, durumu derhal zabıta ekiplerine bildirdi. Zabıta ekiplerinin yaptığı inceleme sonucunda, çantanın Salih Bostancıoğlu'na ait olduğu tespit edildi. Ekipler, Bostancıoğlu'na ulaşarak çantayı eksiksiz şekilde teslim etti.
Çantayı bulan vatandaşa teşekkür ederim. Bir de bu e, belediye personeli, bir de zabıta ekipleri, tabii müdürümüz de dahil hepsine teşekkür ediyorum.
Çantanın içinden çıkanlar şaşırttı. Yapılan incelemeye göre çantanın içerisinde altmış iki bin yedi yüz Suudi Arabistan riyali, dört bin dokuz yüz yetmiş avro, beş yüz Türk lirası, on sekiz bin beş yüz Suriye lirası, altı bilezik, iki yüzük, iki bileklik, iki çift küpe, kolye ve gram altın bulundu. Yaklaşık bir milyon lira değerindeki çantanın sahibine teslim edilmesi büyük takdir topladı.
altmış iki bin yedi yüz riyal, dört bin dokuz yüz yetmiş avro, on sekiz bin beş yüz Suriye parası, üç adet yirmi iki ayar bilezik, bir adet kelepçeli altın bilezik, bir adet aktarmalı bilezik, bir adet ko-, altın kolye, iki adet altın yüzük, iki çift altın küpe, bir adet altın zincir, bileklik, bir adet gümüş bileklik, iki adet bilezik, bir gram yirmi iki ayar altın, beş yüz T L Türk parası olarak, e, tespit edilmiş olup eksiksiz olarak, e, duya, e, vatandaşımıza Salih Bostancıoğlu beyefendiye teslim etmiş bulunmaktayız.
Kazancımıza haram katmamaya çalıştık. Çantasını teslim alan Salih Bostancıoğlu, temizlik işçisi Arvuloğlu'na ve zabıta ekiplerine teşekkür ederek, kazancımıza haram katmamaya çalıştık, onun da faydasını gördük. Allah razı olsun dedi.
Bulunmaktayız.
Öncelikle tabii ki çantayı bulan vatandaşa teşekkür ederim. Bir de bu e, belediye personeli, bir de zabıta ekipleri, tabii müdürümüz de dahil hepsine teşekkür ediyorum. Biz e, kazancımıza haram katmamaya çalıştık ömrümüz boyunca. İnşallah bunun e, şey faydasını gördük. Paramız kayboldu. Sonra bu duyarlı, helali, haramı gözeten abilere denk geldik. Paramızı geri iade ettiler. Allah razı olsun kendilerinden. Teşekkür ediyorum.
Sizden de bir mukabele.
Belediye başkanından ödül, bir maaş ikramiye. Altınözü Belediye Başkanı Rıfat Sarı ise temizlik işçisinin örnek davranışını överek Allah ondan razı olsun, emsalini bol eylesin. Çantanın içindeki piyasa değeri yaklaşık bir milyon lira olan altın ve dövizi kısa sürede sahibine ulaştırdık. Böyle ekip arkadaşlarıyla çalışmaktan son derece mutlu ve sevinçliyim. Bu hareketinden ötürü kendisine bir aylık maaş ikramiyesi verilmesini uygun gördük diye konuştu.
Necmettin Avuroğlu kardeşimiz hafta sonu on beş Temmuz Milli İrade Parkı'nda görevini ifa ederken, temizlik işlerini yaparken e, vatandaşımızın düşürmüş olduğu bir cüzdanı buluyor. Altın, döviz ve Türk parasından müteşekkil bir hazine bulmuş. Ama kardeşimizle gurur duyuyoruz. Allah razı olsun. Allah emsalini bol eylesin diyoruz.
Dürüstlüğü ve vicdanlı davranışıyla örnek olan Necmettin Arvuloğlu, toplumun takdirini kazanırken, olay sosyal medyada da geniş yankı buldu.
Ve hemen sahibini arıyorlar. Sahibini de zabıta müdürümüz ve zabıta ekibiyle beraber kardeşimiz bu emaneti kendilerine teslim ediyorlar. Ben hakikaten gururlandım. Böyle bir özveri ve böyle bir sağduyuyla çalışan kardeşlerimizle beraber çalışmaktan büyük bir onur ve gurur duyduğumu buradan ifade etmek istiyorum. Kendine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu konuyla ilgili de biz de e, bu sevincimizden dolayı kardeşimize hem meclis üyelerimizle, meclisle e, kardeşimize bir aylık ikramiyeyi de bu şekilde kendilerine uygun gördük. Ben tekrar kendine teşekkür ediyorum kardeşim. Allah bu şekilde çalışmayı nasip etsin. Ben e, hem sana hem ailene başarılar diliyorum. Bizleri gururlandırdın. Teşekkür ediyorum.